Ya buraya değil dedi, buraya kaçtım.
Dinozor mu geldi? Ne zaman dinozor geldi?
Vah.
Ne zaman geldi dinozor? Ben neredeydim aşkım?
Sen buradasın.
Ben buradaydım ve dinozoru görmedim mi?
Aha.
Ne kadar büyüktü dinozor?
Çok büyük, çok büyük.
Ne yaptı o çok büyük dinozor?
İşte böyle kaçtım.
Isırdı mı?
Hayır dedi, kaçtım.
Isırmadı, kaçtın.
Hı hı.
Oh bari çok sevindim Mustafa. Nasıl kaçtın?
Buraya kaçtım, çok hızlı kaçtım.
Koşarak mı kaçtın, arabayla mı kaçtın?
Dedi.
Ne?
<laughs> Böyle bir dizi çok büyük.
Çok büyük bir dinozor mu geldi?
Hı.
Peki dinozordan nasıl kaçtın?
Böyle kaçtım, çok hızlı kaçtım.
Çok hızlı koşarak mı kaçtın?
Hı.
Wow, inanamıyorum Mustafa.
Buraya kaçtım bak.
Arkadaşlar, wow, demek öyle kaçtın, çılgınlar gibi koşmuş Mustafa. Dinozor ne renkte aşkım?
Buraya da ağladı. Yabancısı de. Buraya.
Arabayı mı ısırdı?
Hı.
Dinozor arabayı mı ısırdı?
Hı.
<gasps> Dinozora bakın siz arkadaşlar, neler yapmış neler.
Şimdi hop hop böyle kaçı yabancı.
Hop hop diye miydi arabayı?
Hı.
Sen ne yaptın o sırada?
Ben ya şimdi böyle yapacağım.
Aa, çok hızlı bir şekilde kaçtın mı?
Aha.
Aferin sana aşkım ya. Aferin sana.
Çekim yapaya.
Ha, arabayı da çektim bir de.
Aha.
Wow! Ne kadar güçlüsün ve ne kadar cesursun Mustafa.
Aa, bu da tak baba.
Bakayım. Aa, evet arkadaşlar bakın orada uçak var ama siz göremiyorsunuz. Çok uzak. Uçaklar nasıl ses çıkarır aşkım? Evet doğru. Başka ne ses çıkarırlar? <laughs> Peki kediler nasıl ses çıkarır?
Çok iyi. Çok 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 ya.
<laughs> Miyav. Peki başka köpekler nasıl ses çıkarır? <laughs> Evet. Kuşlar nasıl ses çıkarır? Cik cik. Evet, bizim buradaki martılar gaf gaf diye ses çıkardığı için arkadaşlar cik cik demiyor Mustafa. Çünkü <laughs> martılar gaf gaf diyor. <laughs> Peki aşkım inekler nasıl ses çıkarır?
Mü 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 mü.
Aferin sana. Peki horoz nasıl ses çıkarır? Ürü. <laughs> Tavuk?
Tuk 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 tuk.
Gıt gıt gıdak.
Tık tık tık.
Gıdak Başka ne, hangi hayvanı sorayım Mustafa?
Sor.
Başka hangi hayvan var? Aklıma gelmiyor. Başka? Ha, kuzu.
Kuzu.
Koyunlar nasıl ses çıkarır?
Go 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 go.
Oğlum dalgaya vurma. Koyun nasıl ses çıkarır?
Be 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 be.
Dalga geçiyorsun şu an. Me.
Be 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 be.
Evet arkadaşlar, Mustafa dalga geçiyor. O zaman şarkı söyleyeceğiz.
Ne?
Şarkı söyleyeceğiz. Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Be.
Çiftliğinde inekleri var.
Be.
Me. Me.
Be.
Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.
Be.
Mustafa şımardı arkadaşlar. Şarkıma eşlik etmiyor. Hangi şarkı söyleyelim Mustafa, sen seç.
Be. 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 Be.
Hangi şarkı söyleyelim?
Kupa pita pipa be de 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 de
<laughs> Arkadaşlar Mustafa muhteşem şarkısını söyledi. Ve hayır hayır, beni çok hızlı sallamayacaksın. No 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 Mustafa, no please no. Aa, arkadaşlar Mustafa beni çok hızlı sallıyor. Ay no tatlım no. <laughs> Ay, çok korkuyorum arkadaşlar. Help me. Arkadaşlar help. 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 Çok hızlı sallanıyorum. İmdat arkadaşlar. Mustafa beni çok hızlı sallıyor. Arabaya bindi gidiyor. Help me arkadaşlar. Help me.